Geldiniz. Teşekkür ederim. 2023 yılından bu yana düzenlediğimiz organizasyonumuz büyük bir ivme kazanarak maraton olma özelliğine kavuştu.
Çeşme, biz Çeşme'yi seviyoruz. Yıllardır bisiklet yarışı yapıyoruz Çeşme'de. Mehmet Kaymakamımız geldikten sonra dedi ben daha fazlasını isterim. O sebeple onun da öncülüğüyle 3 yıl önce bir maratona başladık, yarım maraton olarak. Çok hızlı büyüdü. 2 katına çıktı katılımcı sayısı. Bu tabii ki hem Çeşme'yi hem bizi çok memnun ediyor. Aslında böyle bir yarışın çok ileriye giderek büyümesine sebep olacak 4 etken burada birleşti artık ve oturdu. Yani artık bu maratonun büyümemesi için hiçbir sebep yok. Bu etkenlerin tabii ki başında çok güçlü yerel destek gerekiyor. Gerek Kaymakam Bey gerek belediye başkanımız titizlikle olayın üzerinde duruyor. İkincisi güçlü ve tecrübesi yüksek bir organizasyon ekibi. O da oluşmuş durumda. Çünkü Argeus ekibi yaklaşık 20 yıldır bu tür organizasyonlar yapıyor. Üçüncüsü olmazsa olmaz uluslararası bir markanın sponsorluğu. Çünkü bu sadece bütçeye yansımıyor. Markanın uluslararası olarak organizasyonu tanıtmasını da sağlıyor. Bu organizasyon onu da sağladı. Tabii dördüncüsü ve en önemlisi lokasyonu. Çeşme gibi turizm altyapısı çok yüksek, son derece keyifli, güzel bir şehirde olması da artı sağlıyor. Yani bütün bu bileşenler bir araya geldikten sonra bu organizasyonun önümüzdeki yıllarda çok daha büyümemesi için hiçbir sebep yok ki bizler de bunun için çalışacağız.
Değerli Hazırun, üçüncüsünü yapacağımız Çeşme, Salomon Çeşme Maratonu'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Aydın Bey'in konuşmasını bir yerden devralmak istiyorum. Bu tarz organizasyonlar gerçekten deneyim gerektiriyor. Biz birlikte 10 yıldır organizasyon yapıyoruz zaten. Bu deneyimi buraya da yansıttığımızı düşünüyorum. O nedenle burada Çeşme gibi muhteşem bir lokasyonda kısa süre içerisinde inanılmaz rakamlara ulaştık. Bu tabii ki Türk sporuna ve sporculara çok büyük katkı sağladığını düşünüyorum. Bu anlamda mutluyuz. Güzel bir yarış olmasını bekliyoruz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür
Aylar öncesinden başlanan hazırlıklar sonucunda buraya geldik. Tabii biz spor turizminin bir ilçe için, özellikle Çeşme için çok çok önemli olduğunu biliyoruz. Bu işe başlarken tabii ben çok şanslı bir ilçe spor müdürüyüm. Çünkü hakikaten sporu seven ve sevmesinin yanında sporu destekleyen bir kaymakam ve belediye başkanıyla çalışıyorum. Onlar bize yürü demese biz buralara gelemeyiz. Bir de ben izninizle özel bir teşekkür, hakikaten benim muhatap olduğum, yazışmaları yaptığımız, koşturduğumuz Koray Bey'e teşekkür ediyorum. Onunla birlikte uyum içinde çalışıp altyapıyı hazırlıyoruz. İnşallah 2600-2650 katılımcı geçen senelere göre çok çok iyi. Hatta şöyle sadece bisikletle başladı koşu. İnşallah yine Sayın Kaymakamımızın uğraşlarıyla bir triatlon yapacağız Çeşme'de. Yani Çeşme spor turizminde daha çok aktif olması için elimizden geleni yapıyoruz.
Çeşme Belediyesi olarak sporun birleştirici gücüne, yaşam kalitesine yaptığı katkıya inanıyor. Sporla, kültürle, doğayla iç içe, yılın her döneminde yaşayan bir Çeşme hedefiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çeşme Belediyesi olarak Çeşme'yi bir spor merkezi haline getirme hedefimizi kararlılıkla sürdürüyoruz. Bu noktada ulusal ve uluslararası organizasyonların, müsabakaların katkısı yadsınamaz. Her adımda bu vizyonu biraz daha ileriye taşımak için çalışıyoruz. Bu yıl 29 ülkeden 2606 sporcuyu Çeşme'de ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Çeşme'yi sporla buluşturmak, gençlerimizi spora teşvik etmek, yaşam kalitesini artırmak ve ilçemizin dört mevsim canlı kalmasını sağlamak açısından da çok çok kıymetli. Başta Salomon Türkiye Genel Müdürü Atilla Kuduoğlu, Garmin Türkiye Genel Müdürü Hasan Güder, Argeus Travel Event kurucu ortağı Aydın Ayhan Güney olmak üzere bu anlamlı organizasyonda emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlara, destek veren tüm sponsorlara, bu maratonun bir parçası olan herkese gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Katılan tüm sporculara başarılar diliyor, Çeşme'mizde unutulmaz bir deneyim yaşamalarını temenni ediyorum.
Salomon Çeşme Maratonu'nun üçüncüsünü ve bu sene de maraton olarak, artık yarım maratondu, bu sene de maraton olarak Çeşme'mizde üçüncü yılını yapmasını mutluluk içinde burada sizlere merhaba demek istiyorum. Çeşme'miz turizm, yazın yoğun bir turizmle beraber, anılmakla beraber artık spor turizmiyle Ve baharların, hatta kışın bile Çeşme'de en güzel bir şekilde spor turizmi yapılabileceğini göstermek amacıyla sportif aktivitelere, güzel organizasyonlara, başarılı sporcuların gelmesine çok önem veriyoruz. Bu bağlamda biz Çeşme olarak böyle güzel ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Çünkü şuna inanıyoruz ki spor tüm dünyaya en kolay erişebileceğimiz, tüm insanların gönlüne erişebileceğimiz ve hiçbir sınırlamaları engel tanımayan bir organizasyonların başı oluyor spor organizasyonları. Bu bağlamda Çeşme'yi artık bir spor turizminde ilerlemesi yönünde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu bağlamda da geçen sene 60. Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'na ev sahipliği ettik, bir etabına ev sahipliği ettik. Şimdi bir hafta sonra da Salomon Çeşme Maratonu'na ev sahipliği ediyoruz. Bu bağlamda Çeşmeli hemşerilerimiz de şunu görüyor ki sporla anılmak, sporun hem turizme hem Çeşme'ye yakıştığını, bu güzel coğrafyada iyi yer bulabildiğini görüyoruz. Bu bağlamda çalışan tüm başta güvenlik görevlilerimiz olmak üzere gençlik spor yetkililerimize, turizmcilerimize ve Salomon ailesine ve Argeus Travel ailesine de ben de tekrar teşekkür etmek istiyorum. Sporla kalın ve Çeşme'de kalın demek istiyorum.
Da ulaştı. Şu ana kadar 7,5 milyon civarında bir rakam toplandı. Ancak bu rakamın organizasyon sonuna kadar 10 milyon TL'ye ulaşmasını da hedefliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kıymetli basın mensuplarımız, sorularınız varsa alabiliriz.